E, saat yedi buçuk kalktık. Yedi buçuk kalktığımızda e, bir baktık yine her taraf sel.
Olduğu gibi bahçeye doldu. Bir de evde kaldı, kapıyı açamadık, kapı sıkıştı.
Su bastığında siz evinizde miydiniz? Neredeydiniz?
Evdeydik.
İstanbul'da bu sabah otuz dakikada metrekareye kırk beş kilogram yağış düştü. Otoyollar şelale, birçok ev ve iş yeri göle döndü.
Hasarımızı görüyorsun yani. Eşyalar falan hiçbir şey kalmadı ki evde. Tamamen kullanılmaz hale geldi. Hiçbir şey yok evde.
Sağanak yağış nedeniyle özellikle Kadıköy'deki Kurbağalı Dere'nin taşması sonucu Fikirtepe Köprüsü ve Mandıra Caddesi'nde tam bir can pazarı yaşandı. Onlarca araç mahsur kaldı.
Kurbağalı Dere'nin taşmasıyla birlikte dere kenarındaki onlarca ev ve iş yerleri sular altında kaldı. Azgın sular o kadar kuvvetliydi ki araçları üst üste çıkarmış durumda. Bakın benim sayabildiğim kadarıyla bir, iki, üç, dört, beş, altı araç üst üste çıkmış durumda ve bu araçların hiçbiri de kullanılamaz halde.
Tek bir araba değil zaten. Tek bir nereye baksan üç arabamız var. Üç araba da gitti. Üç araba da perte gitti. Arabamın sigortası bile var ama bu belediyenin artık ne yapabilecek bilmiyoruz.
İtfaiye giremiyor, e, ambulans giremiyor. Yani hiçbir devlet yetkili buna tedbir almıyorlar. Burada olan bazı arkadaşlarımız toz satarak para kazanan insanlar var. Adam diyor benim trafik sigortam yok.
Tuzla, Pendik, Kurtköy ve Kadıköy'de birçok ev ve iş yeri sele teslim oldu.
Kadıköy'de Gezici Sokak'ta hangi eve girerseniz, hangi iş yerine girerseniz her yerde aynı manzara var. Bakın halılar tamamıyla kullanılamaz halde, çünkü su seviyesi, bir izin verin bana, buraya kadar yükselmiş. Yani buradaki eşyaların hiçbiri kullanılamaz halde. Doğru mu ablacığım?
Aynen öyle oldu. Aynen yarıya kadar her şeyim bitmiş. Yapabileceğim bir şey yok.
Vatandaşlar evlerine dolan suyu kendi imkanlarıyla tahliye etmeye çalıştı. Su içinde kalan evlerden bazen isyan sesleri yükseldi.
Hiçbir şeyimiz kalmadı. Dipdiri kaldık. İki tane bebeğimiz vardı. İkisi de boğulu, boğulma tehlikesinden kurtuldu.
Bir de evde kaldı, kapıyı açamadık, kapı sıkıştı. Bu kadar. Yani her şey battı.
Çok mu korktunuz?
Korku, yani korkudan çok ne bileyim tuhaf oldum. Giremedik bahçeye, bahçeden çıkamıyoruz, eve giremiyoruz.
Bazen çaresizlik gözyaşı olup süzüldü.
Hiçbir eşya kullanılamaz halde.
Hiçbir eşya, bir musluk setini aldık, yukarıya çıkardık o kadar. Hiçbir şey kurtaramadık oğlum. Çamaşır makineleri, buzdolapları, hep motorların hep sular. Eş, eşikleri sondurduk.
Ve Gezici Sokak'taki başka bir boş depodayız ve gördüğünüz gibi su bileklerimizde.
Yani en iyi anlatan karelerle karşı karşıyayız diyebiliriz. Çünkü şu, bu, şu anda buranın suyu tam anlamıyla çekilmiş değil. Diğer evlerde bundan hiçbir farkı yok.
Sağanak yağış iş yerlerini de vurdu. Tuzla'da lüks yat üretimi ve bakımı yapan bir firma su baskını nedeniyle milyonlarca liralık zarar gördü. Baskında yat yapımında kullanılan malzemeler kullanılamaz hale geldi.
Yaklaşık seksen santim su var içeride. İçerideki tekneler şu an yüzüyor suyun içinde.
Pendik D yüz Karayolu Kaynarca mevkiinde karayolu üzerinde biriken su köprüden alt geçide akınca ortaya şelaleyi aratmayan görüntüler çıktı. Esenler'de ise bazı konutları su bastı, su içinde kalan asansörler çalışamaz hale geldi. Şişli'de giriş kattaki evler selden nasibini aldı.
Ve su basan evlerden birinin hemen önündeyiz. Gerçekten de çok içler acısı bir durumla karşı karşıyayız. Çünkü su seviyesi yaklaşık bir metreye kadar yükseldi. Şimdi gelin evin içine girelim. Bakın koltuklar kullanılamaz halde. Masalar kullanılamaz halde. Yan tarafta kanepeler var, yatak örtüleri var, yataklar var. Hiçbiri kullanılamaz halde. Televizyon ünitesi var, dolaplar var ve bunların hiçbiri kullanılamaz halde.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden yapılan açıklamada da bugün sabah saatlerinde etkisini artırarak devam eden yağışın özellikle Anadolu yakasında etkili olduğu belirtildi.